Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bachata'nın dönüş hareketlerini, dönüş figürlerini inceleyeceğiz. Onları öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda ne yaptık? Bachata temel adım yaptık. Şimdi bu videoda dönüş, dönüşlere geçmeden, dönüş figürüne geçmeden evvel söylemek istediğim bazı önemli noktalar var. Birincisi, dönüşümüzü yaparken mesafe kat ettiğimizi asla unutmuyorsunuz. Olduğunuz yerde dönüş yapmanızı istemiyorum. İki, adımlarınızı dikkatlice atmanızı ve noktalamaları doğru ritimde yapmanızı önemli rica ediyorum. Bunun için de bol bol bachata müziği dinlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi hızlı bir şekilde figürlere giriş yapıyorum. Tamam mı? Yine solla başladım. Bir basic temel adım yapalım, ardından dönüşe geçelim. Birlikte yapıyoruz. bir, iki, üç, nokta beş, altı, yedi noktayı koydum. Dönüş yönüne doğru ilk adımım, nokta koyduğum ayakla devam ediyorum. Unutmayın, aynı temel adımdaki gibi dönüş yönüne doğru açık bir adım atarak yarım dönüşlük bir e, ivme kazanıyorum. bir. iki de mesafe kat edeceğim ya, dönerek ilerleyeceğim. iki de yüz seksen derecelik bir dönüş daha yapıyorum. iki. Döndüm. üç de dönüş yönüme doğru olan öndeki ayağımın ekseninde bir yüz seksen derecelik dönüş daha yapacağım. Yani hangi adımım bu? Sağ. Sağ ayağım yerde sabit. yüz seksen derecelik bir dönüş daha yaptım. üç. üçü bastıktan sonra herhangi bir dönüşüm yok. dörtte sadece noktalamayı yapıyorum ve dönüşüm bitti sol tarafa. Bir kez daha yapalım. Şimdi bir temel adım, bir dönüş ve bir, iki, üç, nokta beş, altı, yedi, nokta, solu bastım. bir, yüz seksen, iki, sağ sabit unutma. üçte bir dönüş daha yaptım. dörtte noktayı koydum. Okey miyiz? Sol tarafa çıktı. Bir de sağ tarafa yapalım. Aynı hareketin simetrini sağ tarafa doğru yapıyorum. bir, iki, üç, dört ilerleyelim. bir, iki, üç, noktamı koydum. Sağ ayağımı açık bir adımla atıyorum. Bu bana yarım dönüş kazandırdı. Unutma. Bu adımı dönüşü ilk başlarda alışmaya çalışırken bolca yapabilirsin. Nokta koyduğun ayakla devam ediyorsun. Unutma tekrar. Sağ adımı attım. beş. altıda yüz seksen derecelik bir dönüş. altı. Burada dönüş yönüme doğru ileride olan ayağım hangisi? Sol. Solun üzerinde, ekseninde bir dönüş daha yapıyorum yüz seksen derece. yedi ve sekizde sadece nokta koyuyorum. Unutma, dört ve sekizde nokta koyuyorsun. Okey? Şimdi hızlı bir şekilde yapalım. Bir temel adım ve çift dönüş yapacağız. Sola ve sağa. Okey? Beraber yapalım istersen. Solla başlıyoruz. üç, dört. bir, iki, üç, nokta beş, altı, sola dönüyoruz ve bir, iki, üç, nokta sağa bas.
altı, yedi, nokta. Okey. Şimdi birazdan müzikle yapacağız bunu. Müzik başladığı andan itibaren iyice dinleyip benimle beraber pratik yapmayı unutmuyorsun. Bir sonraki videoda da görüşüyoruz, tamam mı? Kendine iyi bak.